Is there any space for both of us?
Yeah.
Okay. Herkese selamlar. Önce sizi Hüseyin'le tanıştırayım. Mari'nin arkadaşı. Şimdi biz where are we going by the way?
درکه.
Dereke. Dereke diye bir yere gidiyoruz. Hüseyin'in bahçesi varmış orada. Yemek yiyeceğiz. Bu arada ben Tahran'a geldim. Biz Hürmüz'e gittik. Hürmüz'de birkaç gün kaldık. Ondan sonrasında Mari'nin bir arkadaşı Bender Abbas'ta kalıyormuş 2 aydır. Tahran'a dönecekmiş. İsterseniz benimle gelin dedi. Biz de tamam dedik. Atladık onunla, Tahran'a kadar geldik. 2 gün falan oluyor Tahran'a geleli. İşte burada birazcık dinleneceğim. Kalan videolarımı da editleyeceğim. YouTube'a yükleyeceğim. Ondan sonrasında yoluma devam edeceğim. Tabii bir de plan yapmam lazım. Reşt tarafına gitmek istiyorum. Oradan Tebriz'e geçmek istiyorum. Ama daha sonrası için de bir plan yapmam lazım. Bakalım işte burada eğlenebildiğim kadar eğleneceğim. Dinlenebildiğim kadar dinleneceğim. Sonrasında yoluma devam edeceğim. Biz şimdi bahçeye geldik. Eşyaları içeri taşıdık. Baksanıza karla karışık yağmur başladı. Kar atıyor, yağmur atıyor. Bak üstüme bak. Karla karışık yağmur başladı. Abi bundan daha 3-4 gün önce sıcaktan bayılacak duruma geliyordum. Şu an karla karışık yağmurdayım. Şaka gibi ya. Gerçekten şaka gibi. Kuzey İran daha da soğuk olacak. Şu an Tahran'a, başkente geldim de. Şimdi doğalgaz yakmaya çalışıyoruz ısınmak için. Kuzey daha da soğuk. Reşt, Tebriz falan kar varmış o taraflarda. Burada da gerçi başladı. Yani tutmaz, karla karışık yağmur atıyor. Tutmaz kar da yine hava buz gibi yani. Sabah da yağmur yağıyordu.
گاز روشن.
Yağdı biraz durdu.
گاز روشن.
Şimdi sağanak yağmaya başladı.
مال گاز روشن. خاموش گاز روشن.
Şansa bak ya. 3 gün önce 4 gün önce sıcaktan kıvranıyordum.
اون روشن کن.
Şimdi baksana.
ببند اونو.
چرا؟
باز کن اونو یعنی.
Ceket giydim.
بازه.
Bunu giydim. Altımda da bir tane tişört var.
تو بزن، اگه نشد من
Neyse, bu duruma da alışacağız artık. Zaten bundan sonra seyahatim hep soğuk yerlerde devam
ماری روشن بود نکن.
اون پنبش خب این
edecek. Sonra da zaten Türkiye'ye döneceğim. Şu borudan doğalgazı iletiyor. Buradan sobaya bağlıyorlar. Şurada sistem var işte, açıyorsun. Çakmağı var, basıyor. Ondan sonrasında iç kısımda yanmaya başlıyor. Sonrasında işte sıcaklık veriyor. Böyle bir sistem. Bütün evlerde bunlardan var. Doğalgazla ısınıyorlar. Abi şimdi Mari etleri şişe geçirdi de biz de dışarı geldik. Mangalın üstüne koyduk ama ben birazdan kaçacağım içeri, pantolonum falan ıslandı hep. Şöyle göstermek için geldim. Bu normal bizim mangaldan ama tek farkı gazla çalışıyor. Yani daha az masraflı, bir de daha az uğraştırdığı için böyle gaz mangalını tercih ediyorlarmış genellikle. Şimdi sağ olsunlar, ben Tahran'a geldim diye bir hoş geldin yemeği gibi bir şey yapıyor Hüseyin. Onunla da ilk defa tanıştım bugün. Etlerimizi aldık, şimdi pişiriyoruz. Piştikten sonra da karnımızı doyuracağız. Bayağı acıktık çünkü. Hava baksana ya, nasıl yağmur yağıyor. Ben de ne güzel tekrardan Tahran'ı gezerim diye düşünüyordum da full yağmurlu gösteriyor artık şansa.
بکش دیگه.
بکشم؟
نه نکش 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 نکش.
ریدی ماری. ماری ریدی.
<laughs> Çekmeye çalıştı da tutamadık. Aha damlıyor.
چی رو کردی؟
Put in here, put in here. Ay çok güzel görünüyor ya. Deneyelim bakalım. Delicious. Çok güzel olmuş. Hadi şunu alayım.
با کردم دویدم اومدم. گذاشتم
Çok güzel.
حسین.
یه سیگار نکشم.
سلام مهناز.
سلام.
چطوری؟ And Hossein catch it like this.
No, after she threw it, she said, "It's open." And by that time it was so late.
And they catch it.
Do you know penguin voice?
Yeah.
الان بهنام
I cannot do that, but
Okay.
it's weird.
Yes.
Really?
دقیقاً. دقیقاً.
Penguin.
Exactly.
میشه voice بگیرم؟
Sağ olsunlar ben geldim diye toplandılar. Bir de vişne suyu almışlar. Vişne suyu içiyoruz.
این با من بود.
Okay.
بود.
Bayağı eğlenceliler, ortam güzel. Bazen Farsça konuşuyorlar, bazen İngilizce konuşuyorlar ben varım diye.
بگو به براک good.
Gayet keyifli bir ortam. Ama çok fazla çekemiyorum çünkü görünmek istemeyen bazı arkadaşlar var.
Good.
Ben de saygı duydum, o yüzden çok fazla çekemiyorum. Herkese günaydın. Biz şimdi Taciz Pazarı'nın o tarafa geldik. Kahvaltı yapacağız bu bölgede. Birazcık buraları dolaşacağız. Daha sonrasında da Mari'nin evine gideceğiz. Yeni bir yere taşındı. Orayı temizleyeceğiz. Ben de yardım edeceğim. Ya dün gece çok fazla video çekemedim. Kusura bakmayın çünkü videoda görünmek istemeyen birkaç arkadaş vardı. Onları rahatsız etmek istemedim. O yüzden çok fazla bir video görüntü yok dün geceden. Keyifliydi, güzeldi, eğlendik. Sabahta orada kaldık bu arada. Sonrasında kapıyı kilitleyip çıktık. Şimdi Taciz Pazarı'nın o taraftayız. Önce kahvaltı, sonra gezeceğim. Günaydın.
Good night.
Günaydın.
What does it mean?
Good morning. I told you.
Aha, good morning. <laughs> Good night.
Günaydın. Biz kahvaltı yapacağımız yere geldik. Ben kendime çorba söyledim. Çorba da yapıyorlarmış. Şöyle yeşil mercimekten yapılmış bir çorba, içinde soğan var. Bunu bir benzerini Bender Abbas'ta içmiştim. Onda patates vardı. Bu da soğanlısı. Şimdi tadına bakayım nasılmış. Sıcak, güzel.
Güzel tadı. Beğendim. Mari de omlet söyledi kendine. Burada omlet söylediğinizde sade gelmiyor. Böyle domatesli salçalı geliyor. Ekmeğimiz de var. Çıtır çıtır. Şimdi biz bir karnımızı doyuralım. Ondan sonra gezmeye başlayacağız. It's nice.
Really?
Yeah.
They say Adasi.
Edesi. How much is it? It's
20,000 toman.
20,000 toman. 6 lira falan yapıyor ya. 6 Turkish liras around. Biz şimdi kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaptıktan sonra eve gittik. Mari'nin üstünü değiştirmesi gerekti. Çünkü uzun kıyafeti yoktu. Gördüğümden çok daha fazla polis görmeye başladım Tahran'da. Mari'nin kıyafeti böyle şey diz bölgesine kadar gelmiyordu. Biraz tedirgin oldu. Çok fazla polis vardı. Onlar çok bakıyordu. Tedirgin oldu. Eve gittik. Üstümüzü değiştirdi. Yani Mari üstünü değiştirdi. Şimdi Büyük Pazar'ın oraya geldik. Burada bir kafe var. Sadece çay satıyor ama 100 yıllık bir tarihi varmış. Çok merak ettim. Oraya gitmek istedim. Şimdi oraya doğru gidiyoruz. Baksanıza kalabalığa. Ya Tahran zaten kalabalık ama bugünlerde ayrı bir şey var, böyle bir kalabalık, bir heyecan var. Çünkü Nevruz yaklaşıyor ya, insanlar alışveriş yapmaya iniyorlar. O yüzden ekstra bir kalabalık, yoğunluk var.
سلام.
کافهشون همینه؟
همینه. کوچیکترین قهوه‌خونه دنیا.
Selam.
ما یه
سلام قربان.
Burası abi kafe. 110 yıldır işliyormuş bu kafe.
دونه دیگه هم جلوتر هست، درسته؟
İsmi Haj Ali Derviş.
حاج علی درویش اینجا.
Haj Ali Derviş bu kafe bak. Burada da fiyatları yazıyor. Normal bildiğimiz siyah çay 100 bin riyal. İşte nane çayı falan var. Bir de Türk kahvesi var, o da 100 bin riyal. 10 bin tümen. O da kaç para yapıyor hemen söyleyeyim size. 9, 3 lira yapıyor. 3 TL. Şöyle ufacık bir dükkan.
This is Kindness Tea.
Kindness Tea.
Yes.
With Nebat.
Yeah.
Yeah, I love Nebat.
This is the smallest tea house in the world, 107 years ago.
<laughs> Thank you so much.
Thank you too. Welcome.
Biraz içeyim de dökülmesin. Oha, çok iyi. Oo, bu benim boğazım midemi açar. Oh, bol limon var içinde. Nebat da attı. Ben şunu içeyim burada ya. It's too hot. <laughs> Abi anladığım kadarıyla içinde safran var, limon var, bir de nebat koydu. Lezzetli tadı ya. Mint. Ha, bir de nane varmış. Lezzetli bayağı tadı. Ben çok beğendim.
I said, gift for you is memory drink Hacı Ali Dervish Tea House. For you.
Thank you so much.
Thank you too.
Thank you so much.
Thank you too.
I appreciate you.
Yere page.
1918'den beri işliyormuş bu dükkan.
Look at.
You are so kind. It's so nice gift.
Thank you too.
I will keep it. Hediye verdi ya, sağ olsun. Oh please, thank you. No please, please. Müteşekkirim. Thank you so much. Çok tatlı insanlar var ya. 1918'den beri çok iyi ya. Ufacık dükkan hala işliyor. Saatçiler Çarşısı'nın içinde hemen dükkan. Zaten Google'a yazdığın zaman çıkıyor. Çok ünlü bir yer. Buralara gelirseniz gelip içmenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli. Güzel de hediye verdi sağ olsun. Saklayacağım artık bunu. <laughs> Ben Gülistan Sarayı'nı hala görmedim. 41 gün oldu İran'a geleli. Hala görmedim. Dışarıdan bakmak istiyorum yani içine girmek istemiyorum. Dışarıdan bakmak istiyorum. Şimdi oraya gidiyoruz. Şimdi Gülistan Sarayı'nın bahçesine geldim de kapalıymış. Abi şuraya kadar girmeme izin verdi. Oradan ileri gitme dedi. Ben de buradan dışarıdan hem göreyim hem göstereyim istedim. Şurası. Burası komple Gülistan Sarayı. Ya içini çok fazla merak etmiyorum çünkü çok pahalı girişi. Kaç 10 euro, 10 euro mu 11 euro mu öyle bir şeydi yanlış hatırlamıyorsam. Yanlış da biliyor olabilirim. Yani yanlış bir şey söylemek istemiyorum. Bir de zaten yeterince saray gördüm. O yüzden çok fazla ilgimi çekmedi ama gelmişken bu taraftayken dışarıdan da görmek istedim, göstermek de istedim. Böyle bir yer. Yani çok da bir anlam ifade etmiyor açıkçası benim için. Ha bu biraz şey yani İran'a gelip en ünlü yerlerden birini görmemek gibi oluyor ama yeterince saray gördüm zaten. Ya o yüzden çok fazla ilgimi çekmiyor böyle yerler. Öyle işte şimdi gideceğiz bir yerlere, bilmiyorum ne yapacağız. How much for tourist?
I don't know. Let me ask.
Bir soralım bakalım fiyatını da.
چقدر؟
Abi 6 milyon 500 bin riyal yapıyor. 20 euro falan yapıyor. Ay. İnanın merak etsem de ziyaret etmezdim yani. 20 euro hayatta vermem buraya. Ben kaç gün geçiniyorum bu parayla ya. Thank you so much abi. Sağ ol abi.
مرسی متشکرم.
Mersi memnun. Abi ben 20 euroya 4-5 gün geçiniyorum bak, size öyle söyleyeyim. Hayatta vermezdim yani bak. Hayatta vermezdim. Gideceğiz yine bir yerlere, bilmiyorum.
خودت بده.
Yeah, food is better. Bir şeyler yemeye gidiyoruz. Daha demin bir muhabbet oldu da Gülistan Sarayı'nı mı tercih edersin yoksa burada güzel bir restoran var, orayı mı tercih edersin dedi. Ben dedim ki yemeği tercih ederim. Şimdi de food is better diyor. <laughs> Ya burada bir de bir şey öğrendim ha. Motoru görmüşken söyleyeyim. Daha demin konuşuyorduk, bisiklet almak istiyor Mari. Ya dedim ki bir tane motosiklet gördüm. Motor al kendine dedim. Burada yasak dedi. Kadınlar motor kullanamıyor dedi. Hatta merhaba. İyiyim sağ ol, sen nasılsın? Kolay gelsin.
<laughs> Her yerde Türkçe bilen biri çıkıyor. Kadınların burada motor kullanması yasakmış. Ama hani kullanan bir erkeğin arkasına oturabiliyorlar. Tahran'da mesela bisiklete izin varmış. Kadınlar bisiklet kullanabiliyor. Ama bazı şehirlerde Meşhed, İsfahan gibi bisiklet kullanmaları da yasakmış kadınların. 41 gündür İran'dayım, ilk defa öğrendim bunu. Büyük haksızlık ya. Yani bence çok büyük haksızlık. Abi şimdi Mosle diye bir restorana gidiyoruz. Buranın en ünlü restoranlarından bir tanesiymiş. Beni buraya getirmek istedi. Efendim, oh. Burada çok fazla kullanıyorlar. Ele böyle fıs fıs alkolü. Herkes kullanıyor. Ha, böyle bir yer. Is it meat?
No, it's Zeytun Parvarde. It's from Rasht.
Ha, okay. Abi şu merdivenlerden çıkar çıkmaz size tepsi veriyor. Buradan seçe seçe geçiyorsunuz şuraya doğru sanırım. Bayağı büyük ya. O yüzden böyle bir konsepti varmış. Abi bak menü şurada. Şimdi Mari seçecek. Ben okuyamıyorum. Tahçin diye bir yemek seçecek. Tavuk, patlıcan ve pilavdan oluşan bir yemekmiş. Şimdi ben yer kapıyorum da oturacak bir yer bulalım kendimize. Neresi iyi? Şurası iyi ya. Şuraya oturayım ben. Burası en ünlü restoranlardan bir tanesiymiş ve çok fazla bol kepçe koyuyorlarmış. O yüzden buraya getirmek istedi beni. Bakalım, bir kişilik yemek söyledik, ikimize yeter dedi. Doymazsak yine başka bir şeyler yeriz ya. Yeri de çok şey böyle merkezi bir yerde, tam büyük pazara gelmeden bir sokak önce falan diyeyim ben size, gösteririm çıktığımda yerini. Abi gelen yemeğe baksanıza. Bu bir kişilik yemek bu arada. Pilav, tavuk, orada da patlıcan var. Abi fiyatını söylüyorum size. Kaç? 15 16-17 lira. 16-17 lira falan aynen. 16-17 lira ya şunun fiyatı. Şaka gibi abi. Bu bir kişilik yemek bu arada. Bu zeytin. Nar ve cevizin karışımından bir sos yapıyorlarmış. Onunla karıştırıyorlarmış zeytini. Değişik bir tadı var, güzel, ben beğendim. Biraz ekşimsi bir tadı var, güzel ama. Bu yemeğin adı tahçin bu arada. Şu sert kısmı görüyorsunuz mu? Bak çıtır kısmı. İran'da bu çok meşhur. Tencerelerin alt kısmını bilerek yakıyorlar ya da başka bir şey koyuyorlar. Böyle kıtır yapabilmek için çok seviyorlar onu. Ona da tahtik diyorlar. Bu yemeğin adı da tahçin. Herhalde başka bir şeyler de koydukları için farklı bir isim vermişler. Ama beğendim ben yani. Güzel pilavı falan değişik yani. Bizim ağız tadımıza biraz uyuyor. Yenir. Her türlü yenir. Abi hem ucuz hem çok lezzetli ya. Patlıcanı da güzelmiş.
Abi bak dükkan burası. Adı Moslem. Bak size göstereyim neresi olduğunu. Birazcık bekleteceğim ama bak. Şurası büyük pazarın girişi. Aha burası da dükkanın, o restoranın girişi. Yeri çok kolay. Bir kişilik yemek söyleyin, iki kişi yiyin. Biz bitiremedik, paket yaptırdık. Şimdi eve gidiyoruz. Evde biraz işimiz var. Mari yeni taşındığı için birazcık evi temizleyeceğiz. Ben de yardım edeceğim. Sonra zaten Mari'de kalıyorum. Birkaç gün daha Tahran'dayım. Gezdikçe zaten Tahran'ı bir kez daha göstermek istiyorum. Farklı yerlerini gezip göstermek istiyorum. Ben de bazı yerlerini görmedim. Öyle işte. Eve kaçalım biz. Arkadaşlar biz şimdi eve geldik. Mari'nin kiraladığı evi de göstereyim size. Sadece şurada banyo var. Evin geri kalan kısmı bu kadar. Stüdyo daire. Aylık kirası da 750 TL'ye denk geliyormuş. Onu da söyledi bana. Şimdi biz burayı temizleyeceğiz. Daha sonrasında da dinleniriz. Artık yarın sabah görüşürüz. Bize kolay gelsin diyeyim o zaman. Mari kolay gelsin.
Hi, merhaba.
Kolay gelsin. Merhaba. <laughs> Oh. I thought it's heavy, but it's not. Abi böyle bir kaos yok ya. Ya karşıdan karşıya geçeceğiz. Bize yeşilin yanmasını bekliyoruz ya. Kırmızı, onlara kırmızı yanmadan tekrar yeşil yanıyor. Anlamadım. Geçemedik, atladık en sonunda yola. Zaten İran'da karşıdan karşıya geçmek mesele. Abi hiç yeşil kırmızı dinlemiyorlar. Arabalar her türlü geçiyor. Yayaya yeşil yansa bile araba geçiyor yani. Sen atlayacaksın yola. Dua edeceksin artık inşallah çarpmaz diye bir şekilde geçiyorsun. İnsanlar öyle geçiyor yani. Ben daha yaya geçidinin kullanıldığını, yeşil ışın kullanıldığını burada görmedim. Neyse, herkese selamlar. Şimdi ben hala Tahran'dayım. Yarın Reşt'e gideceğim. Bugün biletimi aldım. Şeye gittik, Azadi Kulesi'nin o tarafta bir tane otobüs terminali var. Mari ile birlikte oraya gittik. Yarın için biletimi aldım. Sabah 8.30'da Reşt yolcusuyum. 12 lira falan ödedim Türk parasıyla, yanlış hesaplamadıysam. Şimdi de dedim bari son kez bir Tahran'a geleyim, merkezini gezeyim, sağ olsun Mari, o da benimle geldi. Burada bir kilise, bir sinagog varmış. İlgimi çekti o mahalle. Çünkü burası şeriatla yönetilen bir ülke. İlginç geldi, o yüzden görmek istedim. Şimdi oraya doğru yürüyoruz. Şimdi kilisenin olduğu caddeye geldik.
Şu daha demin kalabalık bir caddede yürüyordum ya. Burası. İnanılmaz bir trafik var. Zaten akşam saati. Şimdi Mari soruyor da içeri girebilir miyiz diye. Bakalım izin verecekler mi? Korona yüzünden girmemize izin vermediler de şöyle dışarıdan göstereyim size. Hemen karşısında da ateşgah var. Zerdüştlerin bu sönmeyen ateşin olduğu yer, ibadet ettikleri bir yer, tapınak. Ya İran'da biliyorsunuz şeriatla yönetilen bir ülke olduğu için işte sinagog görmek, kilise görmek birazcık absürt kaçıyor. En azından benim için öyle. O yüzden gelip görmek istedim ama içeriye girmemize izin vermediler. Okay. Where is the next station?
Can you say for Jewish people?
Okay.
A little bit.
Okay.
We can walk.
Bu bölgeye metro gelmediği için otobüsle geldik. İran'da ilk defa şehir içinde otobüse bindim. Sistemleri biraz bizimkinden farklı. Metro ile aynı fiyat 25 kuruş. Ama otobüse binerken değil de indikten sonra kart basıyorsunuz. Çekmeye çalıştım o cihazı. Ön kapının o tarafta cihaz. İnsanlar indikten sonra şoförün oraya doğru geliyor. Ön kapının oraya doğru geliyor. Kartlarını okutuyorlar, devam ediyorlar. Bizdekinden farklı sistem. Onu da görmüş oldum. Şimdi sinagogu arıyorum ya. Haritada bu sokakta olması gerekiyor. Öyle gözüküyor ama göremedim. Sinagogu bulduk şimdi ama içeri giriş yasak koronadan dolayı. O yüzden maalesef ziyaret edemiyoruz. Aslında beni şaşırttı. Ben burada iki kilise, bir tane de sinagog görmüş oldum Tahran'da. Yani şu açıdan şaşırttı beni. Çünkü ya burası şeriatla yönetilen bir ülke. Ben izin vermiyorlardır diye düşünmüştüm ama izin veriyorlarmış demek ki. Gelmişken göreyim dedim ben de. Do you hungry?
Mm-hmm. I am.
Me too. Let's go and eat something.
Oh, I don't know.
What do you want to eat?
It's up to you. I'm okay with everything.
I'm okay with everything. <laughs> Ya bana bir şeyler sunuyorlar şimdi çocuklar Tahran'dayım diye. Ben de şey diyorum, hani benim için her şey okey diyorum. I'm okay with everything diyorum. <laughs> Çocuklar da ben bunu hep söylediğim için benimle alay etmeye başladılar. Aramızda ufak bir espri oldu. Çok sıcakkanlı çocuklar. Keşke hepsiyle sizi tanıştırabilsem ama işte bazıları ailesinden dolayı ya da işte çekindiğinden dolayı çok kamera çekinmek istemiyor, görünmek istemiyor. O yüzden çok fazla çekemedim onlarla takıldığım dönemde. Yoksa 2 gündür falan ben takılıyorum onlarla. Maalesef çekemedim ama. Olsun artık, ne yapalım, saygı duyuyorum kararlarına. Şimdi yolumuzun üstünde böyle bir meydan gördük. Çekmek istedim çünkü mimari birazcık alışılagelmişten farklı İran'da. Biraz uzaktayım ama şöyle göstereyim, arkamdaki bina da aynıymış. Şöyle yuvarlak şeklinde bir meydan. Adını unuttum ya. Birinin ismini vermişler. Çok da önemli değil. Şöyle bir mimari. Birazcık İran'da gördüğüm alışılagelmiş o mimariden biraz farklı, o yüzden geçerken buradan göstermek istedim size. Sanki bir şeyi hatırlatıyor. Avrupa mimarisini falan hatırlattı bana, bilmiyorum. Çok da anlamam mimariden ama söyleyeyim dedim. Yemek yiyecek bir yer arıyoruz şimdi ya. Karnım çok acıktı. Mari de acıkmış.
Yep. Hello, how are you?
How are you?
I'm good.
Welcome to Iran.
Thank you so much. Thank you so much.
Very, very good. Where are you from?
Türkiye.
Türkiye, nasılsın arkadaş?
Türkiye. İyiyim arkadaş, sen nasılsın?
Aa,
Hoş bulduk, sağ ol, hoş bulduk. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Arafez abi.
güle güle.
Görüşürüz. Güle güle. Tahran'da falan Türkçe konuştuğunuz zaman illaki bir Azerbaycan Türk'ünü buluyorsunuz ya da İran Türk'ünü buluyorsunuz. İran Türk, İran Türk işte. Buluyorsunuz. Have you decided what can we eat in this territory?
I don't know, but I think it's better to join Hossein and then we can eat together because Behnam is coming and I maybe Behnam can take us.
Okay. Okay. Ah.
He has a car.
Okay. Let's wait him. Mari'nin arkadaşı geliyormuş da şimdi. Onu bekleyelim daha iyi olur dedi. Ondan sonra onunla birlikte bir diğer arkadaşıyla buluşacağız. Hüseyin'le buluşacağız. Sizi tanıştırmıştım. Beraber yemek yiyelim dedi. Ben de tamam dedim. Bizim planlar değişti. Çocuklar yanlış adrese gitmişler. Akşam trafiğinde bir daha dönüp gelmelerini istemedik. Çok zaman alacaktı. Biz de eve geldik şimdi. Dün ben makarna yapmıştım. O ikimize yeter. Onu yeriz. Evi de bu arada göstereyim size. Temizlendikten sonra şöyle bir hal oldu. Tabii daha da düzeltecekmiş Mari. Tam böyle temizlenmiş, düzelmiş hali değil. Daha derleyip toparlayacak ama güzel. Bir kişi için ideal bir ev yani. Gayet güzel, şirin bir yer. Öyle işte. Ha bu arada şeyi de göstereyim bak. Geçen gün şeye gittim. Bu kamp malzemelerinin satıldığı, dağcılık malzemelerinin satıldığı yere götürdü beni Mari. Şu kamerayı şöyle koyayım da. Aklımda bir an geldi ya. Şöyle bir şey aldım kendime. Tencere tava seti aldım. Ondan sonra bunun içinde de şey var. Bu ocak var ya, ocağın başlığı var. Ondan aldım. Bir de çatal kaşık bıçak aldım. Bir tane de burada şeyim var. Çaydanlığım var. Hepsini 250 liraya aldım. Türkiye'de sadece tencere tava setini sormuştum. 350 lira demişlerdi. Burada uyguna getirince almak istedim. Çünkü bir aksilik olmazsa kamp da yapmak istiyorum. Tabii hava yağmurlu olacak kuzeyde ama bakalım denk getirebilirsem kamp yaparak devam etmek istiyorum. Couchsurfing kamp, Couchsurfing kamp. Mersi, memnun. Kamp öyle devam etmek istiyorum. Çünkü hostellere falan para fazla vermek istemiyorum. Olabildiğince para saklayabilirsem bir sonraki seyahatime katkısı olur. Aklıma gelmişken göstermek istedim. Yani bilmiyorum, 250 lira bence uygun gibi ya. Hani şey kullanıyor. Marie ile Zehra'da var. O kampta kullanmıştık. Memnun olduklarını söylediler. 2-3 gün kullandım ben de, gayet güzeldi yani. Bir şeyini görmedim, zararını görmedim. Almak istedim. Bu da buranın alkolsüz birası. Mari'nin favorisiymiş. Cheers. Şerefe.
Şerefe?
Şerefe.
Değişik bir tadı var. Fena değil. Ama ben birayı özledim ya. Geçen gün markette Efes şişesi gördüm bir tane. Koştum. Sonra İran'da olduğumu hatırladım. Meyve suyuymuş. Ama bayağı Efes etiketi var üzerinde yani. Öyle işte, neyse lafı uzattım. Öyle Tahran keyifliydi, güzeldi. Güzel insanlarla tanıştım. Yapabildiğim kadar video yaptım. YouTube'a yükledim. Artık yoluma devam ediyorum. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki video Reş'te olacak. Artık orada görüşürüz.